Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl Gel ve Hayatı Anla temasıyla onuncusu düzenlenen Uluslararası Kahramanmaraş Kitap Fuarı son gününde de yoğun katılımla tamamlandı. Kahramanmaraş Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilen organizasyon, açıldığı günden beri edebiyatseverlerin buluşma noktası oldu. Şehrin dört bir yanından binlerce ziyaretçiyi ağırlayan fuar, son gününde de ilk günkü coşkusunu korudu. Özellikle öğrencilerin ve gençlerin yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte, vatandaşlar kitapların büyülü dünyasında keyifli bir gün geçirdi. Kahramanmaraş'ta bir kültür şölenine dönüşen Uluslararası Kitap Fuarı, yediden yetmişe tüm ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim yaşatarak pazar akşamı sona erecek.
E, fuarın e, elbette bize kazancı şu oluyor. Okurlarımızla bir araya gelmek, sohbetler etmek, yeni kitaplarımızı tanıtmak. Deprem bölgesindeyiz malum, acılardan geçtik. Şimdi iyileş, iyileşme zamanı. Elbette yıkılan binalarımız yapılabilir. Fakat ruhumuzun da iyileşmesi lazım. Bu anlamda sanata sıkı sıkı sarılmalıyız. Bunun içerisinde edebiyat, musiki, resim ve bilimum birçok sanatlarla uğraşmamız gerekiyor. Ruhumuzun da sağlığına kavuşması için onuncu Uluslararası Kitap Fuarımız bu, bu yılda çok güzel e, bir şekilde finali gördü. Şölen gibi geçti. Zaten bizim için, yazarlar için bir bayram havasıdır kitap fuarları.
onuncu Kahramanmaraş Kitap Fuarı dolu dolu geçti. Ee, bu sene ilgi ve alaka çok yoğundu. Ee, bundan sonraki süreçlerde de daha güzel fuarlar olacağını düşünüyorum. Gençlerin ilgi ve alakası çok yoğun. Fuarı e, Büyükşehir Belediyesi'ne e, çok teşekkür ediyoruz. E, güzel bir fuar oldu. Özellikle fuarın güzel geçmesi ve dolu dolu olmasının sebeplerinden bir tanesi de öğrencilere sundukları çek. Ee, onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu da yine en son kitabım, İz kitabı, şiir kitabı. Bu da yine ciğerimin sızısı, bir farkındalık kitabı. Konusu otizm. Özel gereksinimli çocuklarımızın ve ebeveynlerinin toplumda karşılaştıkları sıkıntı ve zorlukları konu alan bir kitap. İnsanlarımızın bilgilenmesi, bilinçlenmesi, duyarlı hale gelmesi için de bilginin önemli olduğunu düşünüyorum.
Fuara katılan gerek yayın evleri, gerekse de ziyaretçiler, fuardan duydukları memnuniyeti dile getirerek Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'e teşekkür etti.
Bugün onuncu KAFUM Fuarı'na, Kitap Fuarı'na katıldık. Saygıdeğer Fırat Başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum böyle güzel hizmetler için. altı Şubat depremini konu alan ilk şair de benim Türkiye'de bu Zeytin Çiçeği kitabımızda yer verdik buna da. Allah o günleri bir daha yaşatmaz. Ben de Gaziantep'te yaşadım depremi bizzat. Çok güzel bir Fuar gerçekleştiriyoruz. Bol bol imza attık. Kahramanmaraşlı değerli okurlarımla muhabbet ettik. Buradan tüm Güneydoğu'daki tüm Türkiye'ye sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tüm Kahramanmaraşlılara da ayrıca teşekkür ediyorum.